Şimdi merhaba arkadaşlar. Ben ablamlayım şu an, video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an video çekiyoruz. Günür üstünü ıslatmış. Evet arkadaşlar, e, videomuzda demiştik zaten odamızı detaylı olarak göstereceğiz diye.
Banyo.
Eşyalarımızı detaylı olarak göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar e, bu Günnur'un eşyaları şöyle.
Şimdi
Günnur'un sevdiği oyuncaklar. Ve e, bizim diğer iki kardeşimiz bu. Biz üç kardeşiz. Evet arkadaşlar. Bu benim hayvanım. Günnur'un hayvanı. Ondan sonra bir de Günnur'un şöyle bir hayvanı var. Arkadaşlar. Benim avokadom da var. Yaprağın altını şöyle. Bunların eşyaları var.
ben şunu, şunu abla kaldıramıyorum.
Tam kaldı. Sen masanın üstüne koy. Sonra düzeltiriz onu.
Allah'ım.
Burada da işte benim oyuncaklarım falan var arkadaşlar. Çantam falan, çantam var. Ondan sonra
Aa, şunu bana versene.
hmm. Hayır ama o benim. Evet arkadaşlar, burada e, çanta var. Bunun yüzünü ben kendim çizmiştim. Sıvı siliciyle. Burada Barbie'm var.
Şunu bir düzenleyeyim.
Şöyle. Barbie. LOL topu var ama içi boş. Neden? Çünkü ben LOL bebeklerimi ayrı bir kutuda bes, e, koyuyorum. Onu başka bir gün göstereceğim. Şimdi bu LOL bir de şey var değil mi?
Ha, şunu versene ya.
O şeyi bilmiyorum. Sonra vereyim. Bunun içinde de arkadaşlar şey var.
Komik olsun.
Ne var? Ha, cici bici vardı. Cici biciler. Arkadaşlar açayım. Elimle de kamerayı tuttuğum için şöyle gördüğünüz gibi. Ay düşürdüm.
Bu diğer hayvanım.
Böyle bir oyuncak var. Şöyle.
Ay çok güzel.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben Mobizen yükleyip oyun videoları da çekmek istiyorum.
Şu makyaj şeyim olacak galiba.
Ee, öyle. Ee, yine bir geldim.
Ben artık git.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir şeyim var. Bu silgiyle kalem tıraş. Bunu BİM'den almıştım. Bu da arkadaşlar böyle çoraptan kendi yaptım. Bir tane ellik.
O benim çorabım arkadaşlar ama.
Arkadaşlar. Evet, günün çorabıydı. Bunun içinde de küçük minişlerim var. Şöyle hemen açayım. Yüzünü çizdim ben. Bakın gördüğünüz gibi böyle var. Bir de diğerkileri de vardı. Onları da Günnur şey yapmıştı. Almıştı. Ben de iki tane kaplumbağa aldım. Şöyle.
Bunları bu kapta besliyorum. Yüzünü değiştirmeyi ah, yüzünü değiştirmeyi düşünüyorum.
Bak.
Ondan sonra burada benim e, örgü kuşum var. Onun tuvaleti ama içi boş. Boşaltmıştım. LOL Pet şeyden çıkmıştı. Yani LOL'üm on tane falan vardır yani. Çok hatırlamıyorum. Sahteler de vardı. Bazı sahteler kaybolmuştu arkadaşlar. Ondan sonra size örgü kuş demişken şunu göstereyim. Bu örgü kuşum arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum.
Benimki kayboldu arkadaşlar.
Evet, Gülnur'un mavi vardı. Ondan sonra şurada e, sütlü boncuklardan, gevreklerden çıkan şeydi. Bu kuşumun kıyafeti. Burada kendi yaptığım pastel boyadan mor bir ruj var. Bu değişik örgü yapmıştım. Bunun içinde stickerlar var arkadaşlar. Bu zaten... Ay bu kirlenmiş. Dudak kremi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada squishy var. Squishy'leri severim. Bu kutunun hiç, içinde hiçbir şey yok. Dinleteyim hatta. Yok. Limon var. Ha şöyle bir şey var. Bu eskiden kullanıyordum. Artık oyuncak oldu bu da. Böyle içinde dualar var arkadaşlar. Bunu dinliyordum. Ama pili bitti galiba. Şarj makinesini de bulamadım.
Aynen. Bulamadım.
Şöyle ama bakın şuraya şey yapınca yanıyor. Kırmızı görünüyor mu?
Bir tane daha tokat gittim.
Kırmızı yanmıyor. İşte biraz böyle bir şey yani. Ana sınıfında olan şeydi. Gülnur da e, kanal açmayı düşünüyoruz Gülnur'a da kardeşime.
Ben kendim kanal açmayı düşünüyorum ama.
Burada evet onun telefonu yaptırılınca
Benim telefonum da hiç yaptırılmadı he. Çok kızgınım ama.
şöyle şey var. E, yumuşak bunlar, çok yumuşaklar.
Ha. Allah'ım o telefonu veremem, o çok önemli.
Bunu arkadaşım vermişti, bulabilirsem şunu.
Biliyorum.
Arkadaşım vermişti.
O çok şey. Ha.
Arkadaşlar beş dakika olmuş şu an.
Aa, ver.
Bir şey var. Su var. Deniz ben. Aa bak dün dün bu da benim arabam arkadaşlar. Sevdiğim bir araba. Ah.
Ver bir korkutacağım.
Nanya. Böyle bir de böyle bir e, şey var. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirim açmayı görüşürüz. Bay bay.